Evet arkadaşlar, hayırla geldiniz. Ben Rize'den Aktar Mehmet. Aktar olduğum için yine bir şeyler anlatmak hissediyorum kendimi. Anlatmak zorunda hissediyorum kendimi efendim. Bugün ha bu fısfısı tanıttım size. Şimdi Rize şivesinden konuşacağım. Bunun ne kadar önemli ve mühim bir ürün olduğunu anlatacağım size. <clears throat> Hakkınızı helal edin. Ya bu boğazı ağıran, boğazı şişti, bademcik ameliyatı biraz önemlidir yani. Bunu tavsiye edin, dinleyin, insanlara da anlatın bunu. Ya ha bu kadar bir fıs fıs. Elden tutuyorum, gözden görüyorum. Ne ediyor? Ya bademcik ameliyatını ortadan kaldırıyor efendim. Şifa Allah'tandır. Evet, bu da adetullah ve sebeptir. Ama ha bu fısfısı bir kullanın. İlle de bademcik ameliyatı olacaksanız olun efendim. Ama bunun bir çaresi, bir tedavisi en azından %50 bir alternatif şansımız var mı? Bu şu değildir ya. %100 herkese fayda verecek diye bir şey yok. Olur ki size fayda verir efendim. Probiyotiktir. Bunu Rizeli Mucit abimiz yaptı. Gece gündüz çalıştı, gece gündüz çalıştı, gece gündüz çalıştı. 13 seneden beri bununla uğraşıyor ve bunu yaptı. Şifa Allah'tandır. Ama bademcikle boğazlarla alakalı sıkıntısı olanlar varsa bunu kullansın, alın, beni bulun ya. Şifa Allah'tandır. Ya şunu söylemek istiyorum ya. Var çocuklar 2 yaşında, 3 yaşında çocuklar bademcik ameliyat değil. Tamam, gittik doktora. Önemli. Doktor teşhis koydu. Bademcik ameliyat edecek. Ya ha bunu bir kullanın. Belki kurtarır. Şifa Allah'tandır. Faydası vardır. Probiyotiktir. Boğazlarla alakalı, bademcikle alakalı sorunu ortadan kaldıran bir ürün ya. Tamam. Kullanmayabilirsiniz. Ama bademcikler bunlar size bize lazım. Çocuklarımıza lazım ya. Lazım olmasaydı lazım bunlar ya. Buradan aşağı hiçbir zararlı bakteri aşağı geçmiyor. Ondan dolayı zaten bademciklerimiz şişiyor ve bu bize yani iltihap oluyor. Ama tamam, çok fazla zarar verdi, vücudumuza zarar veriyor, çocuğun gelişimini engelliyor. Bademcik ameliyatı olalım o zaman ya. Tıp zaten bizim için de, doktorlarımız zaten bizim için varlar. Allah razı olsun. Ya bademcik ameliyatı. Ya kurtarabildiğimiz kadar kurtaralım ya. Ben tavsiye ediyorum efendim, şifa Allah'tan. Hakkınızı helal edin.